Türk Ocakları'nın 100. kuruluş yıldönümü sebebiyle Türkiye-Azerbaycan İşbirliği ile kurulan Kafkas Üniversitesi'nde de bir toplantı yapıldı. Toplantıda söz alan konuşmacılar Türk Ocakları'nın tarihi öneminden bahsettiler.
Türk Ocakları'nın 100. kuruluş yıl dönümü sebebiyle başkent Bakü'de çok güzel dostlarla karşılaşıyoruz. Gerçekten yüreğini, gönlünü Türk dünyasına hasretmiş, Türk dünyasına vermiş çok değerli fikir adamları, siyaset adamları, aksiyon adamları burada var. İşte Sayın Vekilimiz de onlardan biri, Azerbaycan-Türkiye Dostluk Grubu Başkanı. Efendim iki gündür etkinliklere siz de katıldınız. Dün de Sayın Başbakan Yardımcımız buradalardı.
Evet.
Neler söylemek istersiniz? Aynı zamanda Nevruz Bayramı'nın başlangıcını yaşıyoruz.
Evet. Evet.
Özellikle mesaj vermek ister misiniz efendim?
Tabii Nevruz aslında Türk dünyası için çok önemli bir bayram. Türkiye'mizde de yavaş yavaş gelişmeye başlayan bir bayram. Aslında çok güzel bir Türk geleneğidir. Azerbaycan'da Nevruz Bayramı yaklaşık bir haftayı içine alan, hatta 8-9 gün içine alan çok önemli bir bayram şeklinde ifade ediliyor ve bugün de son çarşamba olarak, bayramdan önceki son çarşamba şeklinde ifade ediliyor. Tabii Nevruz'a denk gelmiş olması da ayrı bir güzellik. Aslında Türk dünyasının merkez coğrafyasında Nevruz'u karşılamak, Nevruz'un sıcaklığını, sevecenliğini yaşamak, Azerbaycanlı kardeşlerimizle yaşamak gerçekten ayrı bir mutluluk.
Sayın Vekilim, Azerbaycan'ın gerek Türkiye gerekse Türk dünyası açısından önemi nedir sizce, size göre?
Önemi çok büyük ama şimdi bakınız ülkeler arası işbirliği, anlaşmalar, efendim irtibatlar falan konuşulurken hep işin maddi boyutu veya sınır birlikteliği göz önüne alınır. Ama Azerbaycan'la ilgili baktığımız zaman bütün bunları aştığımızı ve aramızdaki gönül köprüsünün en önemli sınır olduğunu görüyoruz. Yani aramızda gerçekten çok mühim bir gönül köprüsü var. Bizim belki Azerbaycan'la coğrafya birlikteliğimiz şu an itibariyle sadece Nahçıvan'dan ibaret sayılabilir, görülebilir. Ama bunun çok ötesindeyiz. Azerbaycan'la Türkiye etle tırnak gibi. Yani nasıl ki etle tırnak birbirinden ayrılmazsa biz de birbirimizin ayrılmaz parçalarıyız. Bakınız tarihin çok eski zamanlarına baktığınız zaman Türkiye'nin en zor durumunda Azerbaycan'ın Türkiye'nin yardımına koştuğunu, Azerbaycan'ın en zor durumunda da Türkiye'nin onun yardımına koştuğunu görürüz. 1918'de Nuri Paşa tam 8.000 tane eğitimli ordusuyla ve Osmanlı İmparatorluğu'nun artık yıkılış döneminde kendisinin de o orduya çok ihtiyaç duyduğu dönemde Azerbaycan'ın müdafası için buraya geldiler ve o 8.000 tane eğitimli askerin tam 1300 tanesi şehit oldu. Önemli bir kısmı gazi oldu ve onlar biliyorsunuz şehitlikte, bizler de Azerbaycan'a her gelişimizde mutlaka o şehitlikteki askerlerimizi ziyaret ederiz. Onlara fatihalar okuruz. Keza Cumhuriyetimizin kuruluş döneminde Neriman Nerimanov elindeki bütün imkanları Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e göndermiştir. Para olarak, petrol olarak yani ve daha sonra da kardeş kardeşe borç vermez, bunu size borç vermedik şeklinde ifade etmiştir. Keza Van depreminde Azerbaycanlı kardeşlerimiz depremin ilk gününden itibaren 3 uçak dolusu arama kurtarma ve yardım ekibini Van'a göndermekten imtina etmemiştir.